Nebler Gara'yı işte böyle vurdu. Terör yuvaları havaya uçuruldu. on bir Eylül günü terör örgütü P K K'ya yönelik sınır ötesinde başlatılan hava operasyonunun görüntüleri Genelkurmay tarafından paylaşıldı. O tarihte F on altı ve F dört iki bin yirmilerden oluşan yirmi bir adet savaş uçağı, Irak'ın kuzeyinde bulunan Kandil, Hakurk, Avaşin, Metina, Basyan, Gara ve Zap kamplarını bombalamış, terör yuvaları yok edilmişti. Vurulan noktalardan biri de Gara'da bulunan bir mühimmat deposuydu. Bu depo, terör örgütünün şimdiye kadar tespit edilen en büyük sığınaklarından biri olarak kayıtlara geçti. TÜBİTAK'ın ürettiği delici harp başlığı taşıyan ve kısa adı N E B olan nüfuz edici bombalar depo ve kış ayları için erzaklarını sakladıkları mağaraları yerle bir etti. O anlar insansız hava araçları tarafından da saniye saniye kaydedildi. sekiz yüz yetmiş kilogram ağırlığındaki bu bombalar belirlenen hedeflerin içine bir vida gibi girdikten sonra patladı, ardından zincirleme patlamalar meydana geldi. Hava kuvvetleri yakın tarihte on altı şehit verilen Dağlıca'da da operasyondaydı. Terör örgütüne ait mühimmat ve akaryakıt deposu olduğu belirlenen hedeflere hava harekatı düzenlendi. Operasyonda beş P K K'lı terörist öldürüldü. Şırnak'ın Cudi Dağı'nda da operasyonlar hız kesmedi. Teröristlerin bulunduğu noktalar ateş altına alındı. Bölgede yaşanan çatışmalar H D P'lileri ayaklandırdı. beş milletvekili beraberindeki yaklaşık bin kişilik bir grupla operasyon alanına girmek istedi. Fakat asker buna izin vermedi. Kalabalık güvenlik gerekçesiyle Şırnak çıkışında durduruldu. Terör örgütü Tunceli'de de ağır darbe aldı. Ovacık'ta yürütülen operasyonlarda P K K'nın sözde eyalet komutanı ile birlikte üç terörist öldürüldü. Bir yanda çatışmalar ve operasyonlar sürerken P K K katliam girişimlerine yenilerini ekledi. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde P K K'lı teröristler tarafından menfeze yerleştirilen patlayıcı, gece zırhlı polis aracının geçişinden birkaç saniye sonra patlatıldı. Patlamanın birkaç saniye sonra olması büyük bir felaketi önledi. Yolda metrelerce genişlikte bir çukur açan saldırıda ölen ya da yaralanan olmazken çevrede büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Çok sayıda binanın camı kırıldı.
Hakkari'de amacına ulaşamayan teröristler Mardin'in Nusaybin ilçesinde bir köprüyü hedef aldı. Hastane köprüsünü taşıyan kolonlara yerleştirilen bomba uzaktan kumandayla patlatıldı. Patlamada köprüyü taşıyan iki kolon parçalandı. Patlama köprü çevresindeki ev ve işyerlerine zarar verdi. Acı haberse Şırnak'ın Silopi ilçesinden geldi. Aileleriyle bayram alışverişi yapan iki korucu ilçenin göbeğinde uzun namlulu silahlarla saldırıya uğradı. Koruculardan Osman İnal olay yerinde şehit oldu. otuz iki yaşındaki Lezgin Yağız ise ağır yaralandı.
Vay dayı. Vay. Vay dayı.